Arkadaşlar, hepinize selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Flutter uygulamalarınıza dil seçeneği eklemenin bir yöntemini göstereceğim. Birçok yöntemi var. Bu videoda kullanacağımız yöntem hem basit hem kolay hem de yapay zekayı aktif olarak kullanacağımız bir yöntem olacak. Bu yöntem sayesinde kolay bir şekilde Flutter ile geliştirdiğiniz uygulamalarınıza dünyadaki bütün dilleri ekleyebileceksiniz. Hem var olan projelerinizi bu yöntemle dil seçeneği ekleyerek taşıyabileceksiniz. Hem de eğer yeni bir proje açtıysanız bu yöntemi kullanarak daha kolay bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Videoyu geçmeden önce videoyu bir beğeni atarsanız sevinirim. Şimdi gelin hep birlikte bu dil seçeneği nasıl ekleniyor görmüş olalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, V S Code'u açıyoruz. Bu videoda baştan sona bir büyük bir proje yapmayacağım. Sadece size dil seçeneği nasıl eklenir onu göstermek istiyorum ve daha sonradan bu gösterdiğim yöntemle güncelleyerek daha çok dil seçeneği ekleyebileceksiniz. Örnek projede sadece alt alta text widget'ları koyacağız, tamam mı? Örnek olarak size göstereceğim. Siz kendi projelerinize bunu entegre edeceksiniz. View'den, Command Palette'den hemen New Project diyorum. Artık buraları zaten biliyorsunuz. Android Studio'da kullanabilirsiniz. Ben V S Code daha hafif, bilgisayarı yormuyor, daha hızlı çalıştığı için alıştım bir de. Bunu kullanıyorum. Buradan Application'ı seçiyorum arkadaşlar. Buradan da Flutter projelerim klasörünü oluştur diyorum. Ve ismi ne olacak mesela? Flutter Application olmasın. Language Example falan koydum ismini. Basalım, oluşturmaya başlasın bize hemen hızlı bir şekilde. Evet, oluşturdu. Demo bir proje oluşturuldu. Default gelen bir proje. E şimdi biz bu yorum satırlarını vesaire artık silelim yani. Neyin ne olduğunu biliyoruz artık. My Home Page diyor. Ben komple My Home Page'i sileceğim arkadaşlar. Yeni bir şey, basit bir şey tasarlayacağım farklı sayfada. Hemen bir tane libin içerisine örnek bir tasarım yapalım. Homepage diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben burayı hızlıca bir tasarlayacağım. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Şimdi şöyle bir stateful widget oluşturdum. Buraya hızlıca bir scaffold oluşturacağım. Şu anda Can Coder kanalındasınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört tane text widget'ı ekledim, tamam mı? Bunlar şu anda çevrilmemiş. Şimdi biz bunları nasıl, bakın, dil seçeneklerine çevireceğiz. Öncelikle e, ana klasöre bir klasör oluşturuyorum. Assets diyorum arkadaşlar. Assets. Onun içine de bir klasör daha oluşturayım sizin projelerinize göre. Lang diyelim ona da. Burada dil dosyalarımız olacak. JSON dosyalarımız, tamam mı? Şimdi bizim pakete ihtiyacımız var. Videoyu sonuna kadar lütfen izleyin. Yoksa yarım yamalak anlıyorsunuz, yapamıyorsunuz, hatalar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biz provider'ı kullanmak zorundayız burada. Sürekli dinleyeceğiz vesaire. O yüzden buraya Flutter pub add provider diyoruz arkadaşlar.
Provider paketini yükleyelim. Provider'ı yükledik. Şimdi bir de kaydedeceğiz arkadaşlar. Bunun kalıcı olması için yerel veri tabanı kullanacağız. Hive'yi kullanacağım ben. Hive'yi yükleyeceğiz. İlk önce Hive'yi yüklüyoruz. Bekliyoruz burada. Bir de Hive'yi başlatmak için bir paket daha var. Hive Flutter. Bu da Hive'yi başlatıyoruz. Hani bir eklenti gibi bir şey. Onu da yüklüyoruz arkadaşlar. Bunlar yüklendi. Asset klasörüne biz lang klasörü oluşturduk ya. Bu lang klasörüne bakın tıkladım, altı çizili olduğu zaman onun içine bir klasör oluşturacağım. Pardon, klasör demişim. Dosya oluşturacağım. T R nokta json diyeceğim. Burada isimleri kafaya göre atmıyorum. Hani Türkçe, İngilizce JSON değil. Flutter'da lokal dil kodları var. Daha doğrusu her ülkenin dil kodu vardır arkadaşlar. Türkiye'nin dil kodu küçük harflerle T R'dir. E, Amerika'nın dil kodu da yanlış hatırlamıyorsam küçük harflerle N'dir. Almanya'nın dil kodu D'dir arkadaşlar. Küçük harflerle D. Arapçanın dil kodu A R. Azerbaycan'ın dil kodu A Z gibi böyle. Ezbere bilmiyorum hepsini. Sadece bunları biliyorum. İnternette yazıyor. Dil kodu seçtireceğiz. Veri tabanına dil kodunu kaydedeceğiz. Daha sonradan da kaydedilen dil kodu, kullanıcının dil kodu neyse bu dosyayı okuyacağız. Şimdi şu anda bu JSON dosyası, hemen bir parantez açıyoruz içerisine. İlk önce ben e, burayı doldurmadan önce şunları bir kaydedelim. Provider lazım bize. Lib klasörüne geliyorum. Bir tane klasör oluşturuyorum. Providers diye bir klasör, klasör oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun içine de language provider diyorum. Nokta dart diyorum. Şimdi şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. Ee, burada Change Notifier ile Language Provider'ı sürekli dinliyoruz. Çünkü kullanıcı ayarları değiştirdiği zaman hemen uygulamaya yayılsın, değişsin diye dil. Burada varsayılan olarak ben İngilizce yaptım ama Türkçe de yapabilirsiniz. Mesela Türkçe yapalım varsayılan. Türkçe yaptım. Varsayılan Türkçe olsun. Ee, burada eşitledim varsayılana eğer seçilmemişse. Burada da arkadaşlar Load Language'de assetler klasöründeki lang klasörünün içindeki JSON dosyasını okuyorum. Ama hangi JSON dosyasını okuyorum? Local nokta language kodu, yani dil kodunu. Kullanıcının seçtiği dil kodu neyse biz veri tabanına kaydedeceğiz ya, onu okuyorum. Dil kodunu buraya vereceğiz. Burada load language'de bir tane locale istiyor. O lokal bu lokal. Ama default olarak da Türkçe. Eğer kullanıcı seçmemişse Türkçe gelecek. Buraya farklı dil kodları yazabilirsiniz. Default dil burası, tamam mı? Bu şekilde şey yaptık. Notify Listeners'la tüm uygulamayı güncelledik. Provider'ımız bu. Şimdi bunu kaydedip main'e gelelim. Main'de hemen şeyi çağıralım bir. Homepage'i çağırıyorum main'de. Import ediyorum. Burada uygulamayı başlatırken şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şuraya A S C N diyorum. E, ensure initialized yapıyorum. Bunu kullanmak gerekiyor muydu bilmiyorum da. Bunu kullanalım. Await e, Hive nokta init flutter. Bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Main'de bu ikisi çalışıyor. Şimdi biz burada provider kullanacağız. O yüzden e, şuradan şunu kesiyorum. Buraya provider'ı çağırıyorum. Create a provider'ı hemen şey yapacağım. Child'da bunu veriyoruz. Burada da create diyor. Create bölümüne change notify provider'ı veriyorum. Bu kendi şeyi, bunun dinleyeceğiz ya biz şimdi. Make app'ı veriyorum. Bu change notify provider'da language provider'ı build edecek. Oraya da ona da language provider'ı veriyorum arkadaşlar. Eğer ki sizin birden fazla provider'ınız varsa burada multi provider kullanmanız gerekiyor. Onda da şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Burayı multi multi provider'ı çağırıyorsunuz. Bu sefer create bölümü olmuyor. Burada liste halinde providers'lar oluyor. Atıyorum bunu verdim buraya. Ne istiyor burası mesela? Tamam mı? Bu şekilde veriyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum bu benim birinci provider'ım, bu ikinci provider'ım gibisinden. Şimdi biz normale dönelim. Şu anda bizim bir tane var çünkü kullanacağımız. Tamam. Provider'ı dinledik. Okey. Şimdi lib'in içine bir de klasör oluşturuyorum. Hive method diyorum arkadaşlar. Ya da resource deseydik daha iyi olurdu ya. Neyse, şimdilik devam edelim böyle. Hive method darts diyorum. Class. Buraya hemen bir tane box name oluşturuyorum. Şimdi şöyle bir tane fonksiyon yazdım. Boş şu an tabi. Burada settings box'ı açıyorum. Daha sonra update app settings'ten hemen şey alalım. Locale. Bu kadar. Sonra close. Ondan sonra kardeşim şunu kopyalıyorum. Tamam mı? Sıfırı alıyoruz. I D sıfır her zaman alacak onu. Ne var bu map'in içinde? Language code var. Hemen buradan bunu kaydet abicim. Şimdi homepage şöyle bir şey yapacağım. Ee, init. Bu fonksiyonu siz kendi projenize göre yazın. Yani ilk açılan sayfa, sürekli açık olan sayfa neresiyse ya da artık kendiniz nereye yazmak istiyorsunuz, nereye uygun görüyorsanız, yani Hive'yi nerede okumak istiyorsanız oraya yazın. Şimdi get app settings bir şey istemeyecek. Onu hemen düzelteceğiz. Hive methods'a gelip yukarısı isteyecek sadece. Tamam. Bunu bir kaydedelim. Homepage arkadaşlar. E, final language provider isteyecek. Zorunlu olarak isteyecek. Zaten bu language provider ana sayfadan gelecek. Şimdi göreceğiniz. Main'de hata veriyor. Diyor ki language provider istiyor. Widget'ın içine, widget'ın içine şöyle bir provider'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Language provider diye verelim. Homepage'de artık language provider var. Burada datayı okuyacak. Widget nokta language provider nokta load language data language. Bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar ama. If diyoruz data nokta is not empty ise. Eğer kullanıcı seçmişse dili, yani ilk defa uygulamayı yüklemiyorsa vesaire seçmişse bunu göster. İlk defa yüklüyorsa uygulamayı buradan else yapıp hemen izinler sayfasına ve dil seçme sayfasına atabilirsiniz, yani döndürebilirsiniz. Init state'te de hemen e, get language'i çalıştırıyorum. Her açıldığında artık Hive'den alacak. Ama Hive'de veri yok. Provider'ı ekleyelim. Burada merhaba demişiz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? T R nokta json'a geliyorum. Dikkat edin lütfen. Buraya Anahtarları lütfen İngilizce yap. Hello diyorum. Karşılığında da merhaba diyorum. Şimdi ben bunların hepsinin çevirisini buna ekleyip geliyorum. Şimdi bütün şeyleri çevirdim, ekledim buraya arkadaşlar. Burada bakın hello karşılığı merhaba demişim. Tabii ki bunlar boşlukluydu. Hani çevirince mesela you are currently on, tamam mı? Bu şekilde de çalışıyor. Ama benim takıntım olduğu için hani key olarak görünsün istediğim için bu e, karışmasın diye ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Kafaya göre takılın siz. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Home page'e geliyorum. Artık burası merhaba değil. Yani ilk yeni proje açtığınızda bu şekilde ilerlerseniz daha kolay olur. Ama var olan projeniz çok büyük değilse de birazcık böyle uğraştırır, yine taşırsınız. Sıkıntı yok. Language Provider'dan text widget'ının içine Translate'i çağırıyorum. Translate benden key istiyor. Burada ne vardı? Merhaba vardı. Burada hemen hello key'ini çağırıyorum. Hello key'inden bana hangi dili seçmişsem onu getirecek. Buraya geliyorum. Şu key'i kopyalıyorum hemen. Çeviri şeyim hazır. Sadece şuraya bir tane buton yapıp ayarları kaydedelim. Bu da hazır. Drop down button yapalım arkadaşlar. Tamam mı? Hemen İngilizce, Arapça, Türkçe ekleyeceğiz değil mi? Tüm dil seçenekleri kendi dillerinde yazın. Şimdi yapacağız bunu. English. Şimdilik Türkçe English olsun. Arapça falan onları bilmiyorum çünkü daha. Hemen bunlara locale veriyoruz. T R bu arkadaşlar. Bu da N. Seçtiğimizde ne yapacak? Ayarları kaydedecek. Hemen get language'in altına P V Methods'tan update app settings'i çağırıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle şunu şuraya veriyorum. Response false'sa print. Eğer mesaj göstermek istiyorsanız şey yaparsınız. Language Provider'ı istersiniz abi. Çalıştıracağız ya aşağıda zaten. Burada şuraya tanımlı olanı fonksiyonun içine verirsiniz. Else diyorum. Eğer ki kaydettiyse zaten, hani başarılı bir şekilde gerçekleştiyse iş, burada yine daha doğrusu şeyi isteyeceğiz biz. Language Provider'ı isteyeceğiz. Language Provider nokta load language'e locale veriyoruz arkadaşlar. Language kodu veriyoruz. Bunu da yaptığımıza göre on change'de şunu çalıştıracağız. Set language. Language code value nokta e, language code nokta to string. Şuraya da ünlem çakıyoruz. Bu da tamamdır. Şimdi her yere const'umuzu ekleyelim arkadaşlar. Tabii ki de. Bundan sonraki kısımda ChatGPT'yi kullanacağız. ChatGPT JSON dosyalarını ben verdim, çevirmedi. O yüzden şöyle bir yöntem kullanıyorum ben. Bu sizdeki JSON dosyası projenize göre daha büyük olacak, daha uzun olacak. Belki beş bin satırlık do- şey olacak yani. Yani o kadar olmasa bile altı yüz yedi yüz bin satırlık olacak. Burada ne yapacaksınız? Atıyorum işte ChatGPT'nin çevirebileceği kadar yüz satırı seçtiniz, kopyaladınız. Nerede kaldım abi? yüz satırı kopyaladım ben. Şurada mı kaldım? Şurayı hemen part diyorum. Gidip ChatGPT'yi kopyalattırıyorum. Öbür şeye ekliyorum. Geliyorum. Ondan sonra bu part dediğim yerden, tamam burayı da çevirmişim ya. Geliyorum diğerini de part part böyle, anladın mı? Kısım kısım çevirip ekliyorum. Şimdi burada zaten az olduğu için seçenekler Bunu kopyalıyorum. Hemen ChatGPT'ye gidelim. ChatGPT'ye şu promptu yazıyorum ve prompt yazarken lütfen çok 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 dikkat edin. Key'leri de çeviriyor. O yüzden diyorum ki bu kelimeleri İngilizceye çevir ama key'leri çevirme. Buradan hemen shift'e basıp aşağı inip kelimeleri yapıştırıp veriyorum ChatGPT'ye. İşte çeviri, key'ler korundu diyor. Hızlıca bir kontrol ediyorum. Gerçekten de doğru. Kontrol ettim. Kopyalıyorum bunu. Bak JSON formatında da vermiş zaten. Ondan sonra şimdi artık İngilizce ekleyeceğiz. Lang'a geliyorum. Buraya geliyorum. Yeni dosya JSON ekleyeceğim. N nokta json diyorum. N nokta json. Artık İngilizce dosyamız var. Gördün mü abi? Formattan hemen şunu düzeltelim. Tamam mı kardeşim? Ondan sonra geliyorum. Şimdi de Arapça. Hani uygulama yayınlıyorsanız eğer, eğer Araplarda da para çok. R nokta json. Heh. Ne yapalım? Azerbaycan dili de ekleyeceğim. A Z nokta json oluşturdum. Azerbaycan'ın dil kodu A Z yapıştırdım. Arapça ile A Z ekleyeceğiz. Homepage'e geliyorum hemen. Şuradan gel abicim. Hemen e, Türkçe. Türkçenin altında hemen Azerbaycan. Bizim orijinal kendi dillerimiz en başta olacak. Arapçayı da en sona at. Şimdi gelin hızlı bir şekilde test edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uygulama derlendi. Ufak tefek düzeltmeler yaptım. Hata aldım derlerken. Şimdi size onları göstereceğim. Öncelikle build nokta gradle dosyasına gidelim. Android'den App klasörünün içindeki build nokta gradle dosyasını bulup compile S D K versiyonu otuz dört yapıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz yine aynı dosyada. Min S D K versiyonu yirmi bir, target S D K versiyonu da yine otuz dört yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha sonra geliyorsunuz pub nokta yaml'a. pubspec nokta yaml dosyasına geliyorsunuz. Assetler bölümüne assetler klasörünü tanıtıyorsunuz. Tire assets slash lang slash diyorsunuz. Bu sondaki slash yani git bu lang klasörünün içindeki tüm her şeyi al. Bütün dil dosyalarımızı, JSON dosyalarımızı artık tanıyacak. Burada bir, bir de yapmış olduğum bir düzeltme daha var. Main nokta dart'a geliyorsunuz. Burada main fonksiyonunun içerisinde run up kısmında provider verdik ya. Burada provider'da language provider'a iki nokta koyup load language default olarak İngilizce veya Türkçe verebilirsiniz. Buraya T R vereyim ben. Ee, sonra MyApp'ı döndürüyor biliyorsunuz zaten. Material App'a da locale kısmına language provider nokta locale ekledim. Home kısmına gelelim. Home kısmında set language'e yani dili ayarladığımız ayarlar fonksiyonuna set state ekledim. Güncellemesi için ve drop down kısmına yani drop down button'ın value'sine de language provider nokta locale ekledim. Değiştikçe orası güncel. Şimdi Türkçe dil karşımızda. Hemen ben bir dil seçeceğim ve değiştiğini göreceğiz aniden. Azerbaycan dilini seçiyorum. Gördünüz mü? Hazırda Can Coder kanalındasınız. Daha sonra geliyorum. İngilizceyi seçiyorum. Falan filan. Arapçaya geliyorum. Gördünüz mü? Arapça oldu. Yani hızlı bir şekilde ekleyebiliyorum. İngilizce şu an. Şu an İngilizce. Hemen ben bir reset atıp yeniden başlatıyorum. Tekrar geldiğinde bakalım.
İngilizce olacak mı? Main'in içindeki kısım Change Notifier Provider, Create Language Provider'ı veriyoruz. Load Language'i burada yine çalıştırıyoruz. İki nokta koydum oraya. Child'da My App olacak. Aşağıdaki class'ımız olacak arkadaşlar. Tamam mı? Hemen ben Türkçe dilini seçtim. Uygulamayı yeniden başlatıyorum. Yani size işlemin kalıcı olduğunu gösteriyorum. Çünkü Hive'ye kaydediyoruz. Tekrardan Azerbaycan dilini seçelim. Yeniden başlatalım uygulamayı. Azerbaycan dili geldi. Gördünüz mü? Kapatalım. Evet, uygulamayı tekrardan çalıştırdım. Şu anda açılıyor. Diğer kameranın şarjı bitti abi. Kamera gitti. O yüzden beni karşıdan görüyorsunuz. En son kapatmadan önce Azerbaycan dilini seçmiştik ve kaydetmiştik. Tekrar uygulamayı kapatıp açtığımda görmüş olduğunuz gibi ayarlar kalıcı olduğunu görebiliyorsunuz. Seçtiğimiz dil geldi. Arkadaşlar, uygulamalarınıza bu şekilde kolay bir şekilde dil ekleyebilirsiniz. Bu eklediğiniz dilleri de yapay zekaya, yani ChatGPT'ye veya Gemini'ye verip arkadaşlar çevirttirebilirsiniz yani. Çeviri işlemleriyle zaten siz uğraşmıyorsunuz ve yapay zekayı da burada etkili bir şekilde kullanabilirsiniz bu şekilde. GetX paketini kullanarak da yine ekleyebilirsiniz. Yani birçok çeşit farklı farklı dil seçeneği ekleme çeşitleri var ama hepsi de benzer yani, aynı. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Açıklama kısmında kaynak kodlarını Patreon'a bıraktım. Çünkü önceden kaynak kodlarını GitHub'a bırakıyordum. Fakat şöyle bir şey fark ettim abi. Hani iyiliği suistimal ederler ya. Mesela öğrenmek istemeyen bazı arkadaşlar mesela videoyu açıyor. Video açılır açılmaz hemen sıfırıncı saniyede durduruyor. Açıklama kısmından gidip GitHub'tan kodları, işte bağlantıyı bulup gidiyor oraya indiriyor. Sonra hemen YouTube şeyini kapatıyor falan. Kodları indirip devam ediyor. Böyle insanlar var. Bu da videoya çok kötü zarar veriyor arkadaşlar. O yüzden ben de Patreon'da ücretli bir şekilde artık kodları paylaşıyorum. Ha, isteyen gider Patreon'dan indirir, kodları inceler. Zaten burada yazdığımız çok fazla kod yok. Az bir kod yazdık yani. Çok basit bir şey yaptık. Gördünüz. Gelecek videolardan da haberdar olmak için kanala abone olup aşağıdaki bildirim çanını da aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sonsuz döngüde Can Coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.